Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle birlikte Olaf Jungle yapacağız beyler. Ee, şu an dört Price. Yanımda İsmail var, Burak var, Osman var. Ee, Tap'takini tanımıyoruz. Ne Zebani Nasus. Her neyse.
A K P.
Abi bu e, video iki bin yirmi bir yılının ilk videosu. İnşallah hayırlı bir, e, iyi bir yıl geçiririz. E, bakalım. Nasılsınız millet?
İyiyiz.
İyiyiz.
İyiyiz. Of. Geçen e, kaç pire? beş pire girelim dedik. Burnumuzdan getirdiler.
Ben yok. Bir
Sen yok muydun? Aynen sen yoktun, doğru. İki tane adam bulduk, tamam mı? Geldiler.
tane mi?
İki kişi, evet evet. Birisinin arkadaşı galiba.
Ya Bir dakika, Burak yoksa kimdi o?
Ya ne bileyim, ebeveyn diye birisi.
Biz şu an dörtte değil mi?
Tam bas köpeğim.
Abi ilk Q açıyoruz. Q'nu hasarı muazzam. Direkt Blue'ya gidelim. Şuradan yardım isteyelim. Gel. Hah, tamam. Şöyle. Okey. Abi hemen tanıtayım kısaca Hero'yu. Q'su e, bir balta fırlatıyor. Hatta şöyle. Bunu bayağı şey yani buraya kadar değil de bayağı ileri atabiliyor. Bunu tekrar aldığınızda cooldown sıfırlanıyor abi. W'su saldırı hızı veriyor ve vurduğunuz zaman e, böyle can çalıyorsunuz. E'si e, adam adama ya da işte bir bir düşmana işte vurabileceğiniz her şeye bir yıldırım gibi bir şey düşüyor abi. E, Bayağı iyi hasarı var bu arada. Onun dışında ultisi de e, bütün stunlardan falan kaçınıyorsunuz yani. Hiçbir şey yemiyorsunuz. Of, titreme geldi ya, konuşamıyorum. Oh, mont giydim hemen. Oh, bu arada ben LoL yerine Minecraft çekecektim. Ee, ama şöyle bir durum oldu. Minecraft kapanıp kapanıp durdu. Bir sıkıntı oldu. Çözeceğim inşallah. Ee, eğer onu çözebilirsem bir Minecraft Survivor serisine başlamayı düşünüyorum. Öyle. Şuradan hemen şöyle. Görüyor musunuz nasıl can çalıyor? Early'de de late'de de çok güçlü bir hero aslında.
Şuradan hemen kurtlara geçelim. Oğlum siz niye bu kadar sessizsiniz ya? İyi ki bir video girdik ha. Alo.
Selam.
Mi- mikrofon mu kapattınız oğlum? Ha mikrofon.
Hayır. Osman dal.
Oğlum bu şampiyonla oynayamıyorum ben ya. Garip.
Oha çarpıyor çok yavaş.
Dur ben biraz ses mi kıssam ya şunu. Ses. Oğlum şunu hop
Sevmedim bunu.
İndir babam indir. Tamam.
Keşke Ezreal alsam.
Çok mu kötü? Bu arada arkadaşlar Osman da oyuna daha yeni başladı.
Oyun.
Ama S on bir takımımızda olacak yani. İnşallah geliştirmeye çalışıyoruz. Olabildiğince. Eğer zaten şey olmazsa, e, Minecraft videosu olmazsa Skyblock çekebiliriz. Yani Survival olmazsa. Aa, ölmüş. Nereye öldü?
Osman dur gitme. Kesteriz onu.
Ha, karşı jungle öldü. Şuradan hemen kayalara gidelim. Ben niye buradan dolaştıysam. Kanka Burak iyi misin sen orada? Gelen mi? Fazla etmezsen gelirim.
Bence geri çık, Heimerdinger gelecek Osman.
Şöyle hemen. Zaten Olaf çok hızlı orman dönen bir şampiyon. Yani hiç, e, öyle ormanda zorlanma derdiniz yok. Buradan. Osman kankam sen daha demin benim kayalardan birisini aldın götürdün mü? Şşş, konuşma.
Çaktırma.
<laughs> Şuradan hemen tapa gideyim abi. Tap bayağı itiyor. Abi Blue efendim?
Ya da Jhin daha iyi. Jhin daha iyi.
Jhin daha mı iyi? Range'i biraz yüksek ya ondandır belki.
Yani neyse, yapacak bir şey yok. Muhtemelen Pantheon buraya doğru geliyor. Aa, yok. Evet. Pantheon nerede? Haha, ne oldu koçum? Yani gayet güçlü hero. Fight'larda falan birebir de özellikle baya baya güçlü. Bak bak bak, W açtım nasıl vuruyor. Tak tak tak. Adam madem buraya almamış. Şunu da öldürelim. Abi
Sen kimsin benim support?
Aa ölmedi. Ölmesini bekliyordum.
bak bak bak, arkasından koşturan var gibi vuruyor ya.
Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder.
At mı koşturuyor onun arkandan, bu ne ya? Beyler sizin durum iyiyse ben maviyi alıp ejder mi alsak be?
Olabilir.
Çarpıma on altı saniye var. Geliyorum hemen. Burak senin durumun iyi ya. Tamam. Top biraz sıkılıyor. Aa, o da ya Akali normal yani. Adam Q atacak, duman atıyor. Yok yani. Vuramıyorsun bir Q'yu.
Size alsak daha iyi olur.
Güzel. Aha dur şunu alalım. Tamam. Gelin şunu alalım.
Osman şunu al.
Osman şuradaki eriği alsana kanka, can veriyor. Erik erik bak şurada şurada şurada.
Şunun üstüne tıkla.
Ha vur ona, şimdi git onları ye.
Tamam.
Ben şunun ormanına bir baskın yapayım ya. Yok mu bir baskınımız harbi? Oo, bana buradalar.
Ve doğru geldi, W'm var.
Arkasında bunun şeyi var. Çık tamam, çık çık çık. Güzel ya, ben bir base atayım. iki bin beş yüz para yani. Bununla ölmek istemem. <laughs> Yani ormanı çok rahat dönen bir kahraman. Yani yani T F'lerde de hiç zorlanmayan bir kahraman. Yani çok rahat pikleyebilirsiniz ya. Hiç sorun olacağını düşünmüyorum. Oo, onlar sizi baya baya itiyor. Ben red alıp size gelebilirim. Oo Burak, senin durum baya iyi. Alır mısın onu? Alamazsın. Ah be.
Ali ile Pantheon kastı mı?
Ça-
Yok, kasmamış, tamam.
Yok, Pantheon kasmadı oğlum. Adam ilk zamanda gitti, bir canavar öldü zaten. Muhtemelen yeni başladı oyuna da.
Dikkatli ol. Tristana ile şey de orada.
E oğlum e e e Daha sonra şöyle bırakalım da oradan saldırmasınlar. Ben arkaladım onları. Ha, bu sadece bunu arkaladım. Gel yardım oğlum, yardım, beni satmayın.
Çok arkadayım, çok arkadayım. Dikkatli ol.
Neyse tamam. Onlar sizde artık. Kankam vurdun mu? O bak morla saldır adama. Neyse. O cinin moru kanka baya baya iyi vuruyor yani. Aha. Ben de bu. Ay gel gel gel. Of, bir F P S düşüşü oldu ama neyse.
Şuradan E fullüyoruz hemen hasar çıkması için. Aa, ya bunlar da F F vermezse artık bilmiyorum yani.
Güzeldi.
Yasuo fidliyor. Bir Akali oynuyor herhalde karşıda. Şöyle hemen şuraya da döndük mü? İtem bitiyor mu? İtem bitti abi. Bu item bitti mi zaten? Daha ne olsun? Bu neydi? Can çalan değil mi? Aynen can çalan item bu. Kafamız rahat artık abi. Gelen gelsin. İki tane aldım. Botta öldünüz mü siz ya? Aman alırız, fazla gelişmediler zaten. on altı altı gidiyoruz. Şuradan hemen adamı adamların şeyine girelim hemen. Ormanına girelim. Nasıl olsa adama farkı da atmışız. Yok mu şurada bir redimiz? Aa, adam yok. Adam botta. Şuradan kuşlarını alıp ben de mid'e geçeyim abi.
Aa.
Nerede Yasuo? Yok mu? Ha. Şimdi şunu alalım hemen. Aha. Adamın buraya gel. Bak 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 nereye kadar atıyor.
Yol bottakiler de orada.
E, gelsinler kanka, üçte üçüm var desene. O sıçraya atmayı çok istedim. Ne kadar gereksiz olsa da.
Şimdi şuradan hemen. Ben buradan atlayamıyorum ama. Patlangaç yok. Aa, kulenin canına bak. Kanka itin o, o kuleyi hemen şey yapın ya. İt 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 it. Aa <laughs> adam dibimdeymiş lan. Sen cidden bana girdin mi? Aa, çıktılar. Olaf'ın gücü adına diye bağırasım var şu an. Şuradan hemen bir ejder alacağım. Oğlum şey yapın ya. Ana F F verdiler.
Aha.
Let's go. Evet millet şu an.
Aa, kutu kazandım ama anahtar yok.
Ha?
Kutu kazandım ama anahtar yok.
Aga be.
Neyse.
Millet yedi sıfır bir oynadık. Gayet iyi. Zaten çok güçlü bir hero bu. Ee, seksen üç farm gayet iyi. Yani bu biraz da karşı takımda kötülüğünden geliyor. Ee, başka ne var abi? Hemen istatistik grafiklere geçelim abi. Hasarımız çok yüksek yani. Aman aman bir şey. Bir de şeyle oynadık. Ee, ben bir dakika şeyi vermeyi unuttum. Rünleri vermeyi unuttum. Rünleri de veririm. Hatta şöyle göstereyim. Rünleri vermeyeyim direkt. Uğraşmayayım onunla. Direkt şöyle. Aç abi şuraya. Rünler bu yenilmez abi. Zaten e, W'su ile çok seri vuran bir hero olduğu için yenilmez, çok hızlı stackleniyor. O yüzden e, bence oynamanızı tavsiye ediyorum. E, beğendiyseniz like atın, e, abone olun gelecek videolar için. Paylaş, paylaşırsanız e, daha kısa zamanda daha büyük bir kitleye e, kavuşmuş oluruz arkadaşlar. E, bu arada ben bugün Minecraft çekecektim. Hatta çektim. Bir sıkıntı oldu. Dosya silindi sandım ama silinmemiş. Yarın da e, Minecraft geliyor. O çektiğim videoyu yarın atıyorum beyler. E, başka bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. E, başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.